Kumpas çetesinin her bir üyesi, kendi özel husumet duyduğu kişilerin daha çok ceza almasını istedi. Bunun için de, düşmanlık hissi besledikleri herkesi, yönetici diye belirttikleri, birbiriyle çelişen hayali listeler hazırlayıp emniyete sundular. Listeye aldıkları arkadaşlarımızı sosyal medya hesaplarından, seni de aldım listeye, seni de bitireceğim, seni gece evinden aldıracağım, şeklinde aylarca tehdit ettiler. İlk başta bu şekilde delilsiz, dayanaksız ve asılsız şekilde oluşturulan listelerde 52 kişi yönetici gibi gösterilince, 200 kişilik grupta her 4 kişiden birinin yönetici olması gibi bir anormallik oluştu. Savcılık da bu anormalliği gidermek için, sayıyı azaltıp örgüt senaryolarına en uygun sahte suçları yükleyebileceğini düşündüğü, 12 kişi seçti. Sonuç olarak, husumetli müştekilerin masa başında hayali bir örgüt kurup, ona da 52 hayali yönetici belirlemesi, savcılığın ise örgüt senaryolarına uydurabileceği 12 kişiyle bir liste hazırlaması, aradan 2 sene geçtikten sonra iddialarda bile geçmeyen bir hanımın kumpas çetesinin husumeti ve yönlendirmesiyle bir anda yönetici ilan edilmesi, ortada kesinlikle bir örgüt olmadığının kanıtıdır. Arkadaşlarımız arasında iddia edildiği gibi bir emir komuta zinciri hiç yoktur. Milli, yerli ve vatanperver arkadaşlarımız arasında yalnızca sevgi, saygı ve hürmete dayalı bir dostluk bağı vardır.